Allah'ın tabiata bahşettiği saklı güzellikler, gah bir dağ başında, gah bir deryanın derinlerinde çıkar karşımıza. İçinde türlü zenginliği barındıran kainat, insanoğluna bahşedilmiş bereketini ağır ağır örer kabuğunda. Kimi karada, kimi de denizde keşfedilmeyi bekler Cenab-ı Hakk'ın bu nadide güzellikleri. Bilinmez bir zamandan beri var olan, Ademoğlunun tekamül etmek çabasıyla gün yüzüne çıkan bu eserler, zamanın ve mekanın ötesinde bir çabayla bambaşka bir estetik anlayışa vesile olur, serilir önümüze.
Ham maddesi deniz kabuğlarından oluşan e, materyaller işlenerek süs eşyalarına uyarlanmasıyla ortaya çıkan sanata sedefkarlık diyoruz. Bunu yapan kişiye de sedefkar adını veriyoruz.
Sedef taşı, aslında okyanuslarda yaşayan canlıların kabuklarının ürettiği bir salgıdır. Zamanla iç yüzeyinde birikir, sertleşir ve organik kökenli bir süsleme materyali halini alır. Uzak Doğu'dan Orta Asya'ya, oradan Türk İslam medeniyetinin en nadide eserlerine uzanan yolculuğu, sanki insanın kainatla uyumunu sergiler.
Topkapı Sarayı Müzesi'ne gezmeye başladığım zaman orada dördüncü Murad'ın tahtını gördüm. Ve neredeyse bir hafta gidip gelmelerim sonucunda artık oradaki güvenlik, ne yapıyorsun sen burada, niye bu kadar uzun soluklu burada eğleniyorsun, ne işin var burada dedikleri zaman ben bu işi yapmaya düşünüyorum. Nasıl yapıldığına ilgili inceliyorum, bakıyorum dedim. O hoşgörüyle karşıladılar ve ilk e, tutku orada başladı.
Büyük uygarlık birikimi devletin haşmeti kadar sanatkarların omuzlarında yükselir. Zira kılıcın açtığı kapıdan önce sanatkarlar girer ve onların eserleriyle bir medeniyet inşası başlar. Aksi halde ne fütühattan söz edilebilir, ne de kültürel hakimiyetin sağladığı bir gelecekten.
Yavuz Sultan Selim'in Memlük Seferi, Mısır Seferi esnasında kitlesel anlamda oradan sedefkarların Osmanlı'ya dahil olduğunu, saraya getirildiğini biliyoruz. İlk örneklerini Balıkesir Zağanos Paşa Camii'nin kapı kanatlarında gördüğümüz sedef işlemeciliği saraylı bir kültür haline geliyor ve emsali ne Mısır'da olan, ne Memlük'te olan, ne Viyana'da olan, ne Çin'de olan farklı bir boyuta, İstanbul işi diye tabir edilen bir boyuta dönüyor.
Sedef işlemeciliğinin sınırlarını belirleyen aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun taşıdığı İslam sancağıdır. O ilahi sancağın ulaştığı yerler bugün bile sedefkarlıkta nirengi noktaları olarak kabul edilir. Uzak Doğu'dan Anadolu'ya Türk İslam kültürünün bir parçası olarak gelen sedef, zamanla Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya uzanan kendine has bir usul oluşturdu. Gelenekli sanat anlayışı merkezden periferiye doğru bir gelişim çizgisi izler. Önce merkezdeki üstadlar tarafından geliştirilen anlayış, zamanla halkın diğer kesimlerinin estetik anlayışını belirlemeye başlar. Elbette usta-çırak ilişkisi geçmişi bugüne ve geleceğe taşıyacak, her devirde yeni anlayışları ekleyerek gelişimini sürdürecektir.
Gelenekli sanatlarda usta çırak yordamıyla sürdürülen bir meslektir bunlar. Ama en önemlisi gelenekli sanatlarda saray nakışhanesi, nakkaşlar döker sanatları ve bu sanatlar yavaş yavaş halka doğru yayılır.
Sedef ustalığında motifler zamanla halka indikçe daha farklı alanlarda kullanılmaya başlanır. İnanç, coğrafya ve kültürel kodların gelişimiyle birlikte ortaya çıkan yenilikler ihtiyaçlarla birleşir.
Zamanın ruhu sanatla tabiatı, kainatla yaratılışı ortak bir zaviyede birleştirir.
Bir dönemde nar çiçeği çok etkin kullanılmış. Selçuklu döneminde birazcık daha geometrik eserler kullanılmış. Benim kişisel kanaatim biraz ritmik olan çalışmalar, yani geometrik şekillerle ifade edilen ritmik çalışmalar Anadolu'da epey yol alınmasına sebep olmuş.
Ahşapın sedefle buluşması da bu arayışın bir sonucu olarak çıkar karşımıza. İki organik materyalin birlikte kullanımı, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı zıtlıkların tabiattaki birliğini temsil eder. Aslında insanın tekamül etmesi, sanatını tamamlamasıyla, farklı anlayışları bir araya getirmesiyle mümkündür.
Daha önce ahşapla çok ilgiliydim. Ahşap oyma, çentik oyma gibi sanatları icra ediyordum. Fakat yetersiz kalıyordu. Yani bunu bir şeyle tamamlamak geliyordu. Bunu ne olabilir diye araştırdığımızda ise bu sedef kendine çekti. Bir yerde gördüm sedefin bu ışıltılı dünyasını ve bunu birlikte birleştirmeyi düşündüm. Bunu daha güzel olacağını düşünerek sedefi ahşaba monte etme, yani kakma, sedef kakma sanatına doğru yöneldim.
Türk İslam kültüründe gelenekli sanatların her biri tasavvufa açılan birer kapıdır. Büyük İslam münevverlerinin açtığı bu kapıdan nice ustalar geçti ve yüzyıllar boyu inanç ve kültürün temelini oluşturdu. Muhyiddin İbni Arabi'nin dairesi de Anadolu'daki ahilik geleneğiyle bu sanatları İslam'ın çağrısı etrafında topladı.
Sıfatlar zevkiyle başlayan bir tasavvuf geleneği İbn Arabi ile ahiliye geçiyor ve oradaki istişare kültürü, yani danışma kültürü denilen şeyde dairenin merkezi bütün kenar çizgilerine, yani hızlı bağlantılar ve <laughs> örüntüler oluşturuyor ve bunların arasındaki bağlantıyı oluşturan şey bizim akli gelişkinliğimize de zihni gelişkinliğimize ve düzenlemeyi, alanı düzenleme bilgisine de katkı sağlıyor.
Tasavvuf geleneğinde farklı bilgiler ve disiplinler sanatın ve estetiğin gelişmesine katkı sağladı. Anadolu'nun kadim medeniyet ve tarih birikimini bir araya getirip işleyen sedefkarlık da farklı alanlardan ustaları sonsuz deryasına çağırdı.
Tarihçiyim. Yıllarca tarih eğitimi verdim. Tarihi mekanları gezmeyi çok seviyorum. E, gezerken de özellikle milli saraylarımızı falan gezerken e, çok güzel sedef işlemeli ürünler gördüm. Bunları hayranlıkla izledim. Bütün bunlar bir araya gelince sedefkarlığın bana uygun bir sanat dalı olduğunu düşündüm ve kendimi bu alanda geliştirmek için faaliyetlerime başladım.
Sedefkarlık zamanın olmadığı kadim bir yolculuktur. Ustadan öğrenilenle çıraklara aktarılan anlayış, her dönem sanatın özüne yeni bir meziyet ve bakış açısı kazandırdı. Her usta kendinden bir şeyler katarken, her eser birbirinden farklı, nadide bir suret olarak tecelli etti.
Sedefkarlıkta üstün işler yapan ustalarım oldu ve onlara hala saygı duyarım. Onların yaptıkları işlere zevkle bakarım. Ama sonrasında çıraklar yetiştirdim ve yeni yetişen gençleri de gördüm. Onları da zevkle seyrederim. Onlar da farklı istidatlarda farklı sedefkarlık yapmaktalar. Bu anlamda o kadar farklıdır ki Kudüs işi farklıdır, işte Çin'deki sedefkarlık farklıdır. Herkesin elinden çıkan sedefkarlık farklıdır. Bunları birbirine kıyaslayamazsınız ki.
Sanat, yüzlerce yıllık Türk İslam medeniyetinin birikimini aynı ölçüler içinde geleceğe aktarma uğraşı olarak Anadolu'da toplumun şekillenmesine vesile oldu. Atadan yadigar geleneğin üzerine gençliğin heyecanı, motiflerin şekli ve kültürün aktarım çabası da eklendi.
Elimdeki bu yaptığımız ürün yani iki yüz, üç yüz yıl, dört yüz yıl durabilecek saklama koşullarına bağlı tabii bir üründür. Bunun üzerindeki geometrik desenler bize Selçuklulardan miras kalmıştır. Bizler de bunları işleyerek bizden üç yüz dört yüz sene sonraki çocuklarımıza, nesillerimize bu sanatımızı, geometrik sanat unsurlarımızı ve diğer şeyleri aktarma imkanına sahip oluyoruz.
Geleneksel İslami sanatların Anadolu'da kök salmasında Bursa'nın sağladığı imkanlar yüzyıllar boyu belirleyici oldu. Mimari eserlerindeki ince sedef işçiliği, zaviyeleri, müderrisleri ve mimarlarıyla Bursa, İslam medeniyetinin ileri bir boyuta taşındığı yer olarak tarihte köklü bir geleneği temsil etti.
Buraya defalarca sanatkar göçü olmuştur. Tebriz'den birçok sanatkar gelmiştir, Yeşil Camii'yi yapmışlardır. O dönemde işte bahsettiğimiz ilmiye sınıfından gelen insanlar vardır. Onlar gerçekten bu işin ilmine vakıf insanlardır. Bunlar örnek olmuştur mimaride. Mimari mamur etmekle de alakalı bir kelime. Yani şehri mamur eden insanların felsefesi o bahsettiğimiz İslam algı dünyasının dışında değil.
Ustası için ahşapla sedefi kavuşturmak, bir aşka, sevdaya tanıklık etmek gibidir. Bu aşk, yaratılışın mükemmel nizamında başlamış, insanın kainatı anlamasıyla birlikte estetik bir anlayışa bürünmüştür. Artık ahşapın sıcaklığı, okyanusların serinliğiyle buluşacak ve sanatkar, yüzlerce yıl sürecek bir muhabbete vesile olacaktır.
Sevgi, bağlılık, muhabbet anlamında kullanırsak ahşapla, sedefle onları birbirine kavuşturmak, birleştirmek, yeni yeni modeller ortaya çıkartmak bizde de büyük bir huşu ortaya çıkartıyor. Özellikle ürünün son aşamalarına gelindiğinde yakma ve yağlama işlemiyle birlikte ahşabın desenlerinin, renklerinin ortaya çıkması, o koyuluk içerisinde sedefin kendisini pırıl pırıl göstermesi bizde manevi olarak çok büyük bir tatmin duygusu meydana getiriyor.
Sedef kakma sanatında yalnız duyguların değil, ustanın yıllarca benliğinde biriktirdiği ahlakın ve öğretinin izleri vardır. Sadece ahşapı oymak yahut sedef taşını eklemek, sanatın derinliğini anlatmaya yetmez. Yaratanın tüm güzelliklerini bir araya getirecek bir anlayışın eksiksiz işlenmesi, sanatkarın yetkinliğinde aranacaktır.
Geometriyi bileceksiniz, matematiği bileceksiniz, marangozluğu bileceksiniz, has sanatını bileceksiniz, tespih sanatını bileceksiniz ki yaptığınız objede de bunların hepsini yansısın. Bir tanesi eksik olursa yaptığınız objeden deki iş çıkmaz. Yani o güzelliği ya veremezsiniz.
Allah'ın kainatta yarattıkları içinde güzeli bulma heyecanı, sedefkarın yegane gayesidir. Zira insanoğlunun güzellik arayışındaki sınırları daha yaratılışta çizilmiştir ve Cenab-ı Hak o yolu daha ilk günden sanatkara göstermiştir. Usta da o yana doğru yönelmeye, yüzünü Allah'a doğru çevirmeye dünden hazırdır.
Güzelin sevilmesi, güzele olan tutkunluk, Allah'ın yarattıklarına olan tutkunlukla özdeş kılınmış. Biz yaptığımız işlerde güzeli seyrederken Allah'ın yarattığına karşı olan teveccühle bakarız da ondan. Sanatlar böyledir. Sanat, Allah'ın yarattığının içerisindeki o güzelliği bulma telaşı, çabası, gayreti, azmidir.
Gelenekli sanatlarda ustanın gayreti ve azmi, Allah'ın güzelliklerini en yalın haliyle yansıtmak içindir. Bu nedenle gelenekli İslami sanatlar bir nevi yaratanla buluşma, onun hikmetine nail olma serüvenidir. Eserlerinde Hazreti Hak'la bağlantı kuramayan sanatçı, eserine hakikat ruhunu verememiş sayar kendini.
Eğer biz içinde onunla bağlantı kuramadığımız bir şey olarak düşünüyorsak ruhsuz hissederiz kendimizi. Ne zaman ki buna kendimizi teslim ettik, bu üslupla çalışmaya başladık, o zaman sanatlar bize yüksek zevkler, yüksek ilhamlar verir ve yeni gelişmelere yol açar.
Belki de bu yüzden sedef süslemeciliği en çok Anadolu'nun kadim ilahi mekanlarında kendini gösterir. İnsanın varlığından beri süregelen inancını sanatla ölümsüz kılma arzusu, camilerden türbelere, saraylardan en küçük objelere kadar farklı zeminlerde bu yüzden görünür.
İnsanoğlu var olduğu günden itibaren sanat anlayışı da vardır. Sedef sanatı da bu sanatlar içerisinde, özellikle İslami sanatlar içerisinde çok önemli bir yer tutar. Özellikle başta camilerimiz olmak üzere birçok yeni mekanlarımızın, saraylarımızın düzenlenmesi, süslenmesi, tezyin edilmesinde kullanılmıştır. Oralara değer katar.
Türk İslam geleneğinde sanat, en temel yönüyle bir ibadet addedilir ve estetik kaygıların ötesinde yalnız Allah'ın rızası için yapılır. Çünkü sanatta Allah'ın yarattığı güzelliklere şahit olmak, onları anlamlandırmak ve gelecek nesillere anlatabilmek vardır.
Demoralize olmadığımız tek alan iş yaptığımız zamanlardır. O zamanlarda bizi hiç kimse rahatsız edemez. İşimize gömülür, bir anlamda rehabilitasyonumuzu yaparız. Yani biz sevdiğimizle baş başa kalırız. Bu ibadet gibidir bu anlamda sanatlar. Yani namazda nasıl Allah'a çekiliniyorsa sanat yapılırken de Allah'a çekilir. Çünkü orada onun Musavvir ismiyle ve tekvin sıfatıyla tecellisinin seyredilmesi vardır.
Mehmet abi, sedefle ahşabı birleştiriyoruz. Bunlar da birbirine kavuşuyorlar inşallah.
Evet, aşıkla maşuğun kavuşması gibi.
İnşallah güzel bir eser meydana gelecek. E, genç kızlarımızın çeyizlerinde şimdiye kadar yer aldığı gibi bu yaptığımız eserlerde inşallah bir genç kızımızın çeyizini süsler. Hayırlı işlere vesile olur inşallah.
Zaten sedefin beyazlığı genç kızlarımızın duruluğunu, saflığını, temizliğini ifade etmektedir.
Sedefkarlık bir gönül işidir ve maddi dünyanın nimetlerinden azade bir ruh hali gerektirir. Sanatkar tezgahının başına geldi mi, ahşapın ve sedef taşının dili çözülür, tüm kapılar zamandan ve mekandan ayrı bir muhabbete açılır. Çünkü hiçbir sedefkar eseriyle baş başa kaldığında bu dünyaya ait dertlerin mümessili değildir.
Atölyeye girdiğim zaman dünya ile ilişkim kesilir. Yani onunla beraber bütünleşirim. Bir sedefi elime aldığım zaman o bir canlı varlıktır. Ahşap canlı bir varlıktır. Onunla konuşurum. Nasıl ki hani bir insan bunu hep söyler, çiçekle konuşaraktan çiçeği beslerler. Bizde de ahşapla konuş. Ahşap bir ölü varlık değildir. Dokunduğumuz zaman ahşaba onun gerekli tensel yapısını, yani onunla bir iletişim, bir bağ kurarız yürekten. Ve bu bizi alır götürür.
Sedefkarın bakış açısı, maddeyi ruhuyla birlikte gören zahiri ve batıni bir çift zaviyeden neş'et eder. Ondandır ki, gerçek bilgi sadece aklımızdan vücuda gelmez, daha çok manevi bir yola girmekle elde edilebilir. Bu yüzden sanatkarın her eseri bu yolun kapılarını açacak, ona hakikat ilminin sırlarını fısıldayacaktır.
İbn-i Arabi diyor ki, insan tek gözüyle baktığı zaman zahiri, çift gözüyle baktığı zaman batını da görür. Biz bu çift görüşte bakmayı esas kabul ediyoruz. Olgunlaşma ve kemalat olarak görüyoruz. Yani eşyayı, maddeyi ruhtan ayırmadan bir, bir bakış açısı.
İnsanın güzellik arayışı, aslında kendi iç dünyasına dönük bir hesaplaşma, nefsinin tortularını törpüleme sürecidir. Sanatçı da bu süreçte artık arayışını hakka ve ilahi olana yönlendirir, bedeninden taşan nefsi arzularını bir kenara koymayı öğrenir.
Aslında biz ahşaba şekil verirken kendi iç dünyamızı törpülüyoruz. Kendi iç dünyamızı düzenlemeye çalışıyoruz. Onun için ne kadar güzel objeler çıkarsa benim için de o kadar güzel oluyor. Çünkü ben de kendi kendimi terbiye etmiş oluyorum.
Sedefin göz alıcı parlaklığı içinde eseriyle bütünleşmek, sedefkar için Kur'an-ı Kerim'in yol göstericiliğine sığınmakla mümkündür. Çünkü yegane yol gösterici ve hidayet rehberi O'dur. Ustası bilir ki Kur'an, sanatkarı hakikat menzilinde en doğru yola götürecek, iyi davranışlarda bulunan müminlere kendileri için büyük bir mükafat müjdeleyecektir.
Sabah gün ışıkları üzerime doğuyor, ben çalışmaya devam ediyorum. Ay batmıyor bir taraftan, ay ve güneşi aynı anda görüyorum. Biraz dinleneyim, nefes alayım diyorum. Kur'an-ı Kerim'i açıyorum, Kehf suresi çıkıyor orada. Zülkarneyn'i okuyorum. Onlar sebeplere yapıştı ve büyük ilimden nasiplerini aldılar. Bütün bunlar büyük büyük kana kana içtiğimiz zamanlar oldu doğrusu. Ben bunlardan dolayı çok sanatkar olarak mutluyum.
Sanatın bu ilahi yönü, sedefkarın ruhunu sarıp sarmalayacak, onu dinlendirecek, sabır ve tevekküle yöneltecektir. Gelenekli İslami sanatlar bu yanıyla, yüzyıllar boyu Anadolu insanının hayatını, inancını ve kültürünü şekillendirdi. O kültürün sınırlarını belirleyen, kadim zamanlardan bugüne ulaşan estetik ve sanat anlayışı oldu.
Sabretmeyi öğrendim. Çünkü bu sabırla olgunlaşan bir sanat dalı. Hemen kaldırıp bir anda yapabileceğiniz bir şey değil. Günler, haftalar, hatta aylarca süren çalışmalar sonucunda bir eser ortaya çıkartabiliyorsunuz. Sonra boş zamanlarımı da değersiz işlerle uğraşmak yerine bir üretim ve sanata yönlendirmeye ihtiyaç hissettim. Bu bende ayrıca psikolojik rahatlama da meydana getirdi.
Kainat ve onun zerresi kadar bile olmayan insanın yaşamı, bitip tükenmeyen bir öğrenme yolculuğundan ibarettir. İnsanoğlu bu dünyaya bir imtihan için gönderildi ve Allah'ın bitmeyen öğreticiliği altında sonsuz bir bilme aşkıyla sanatı keşfetti. Sanatçı da yaşam boyu devam edecek, her gün doğumuyla yenilenecek ve kuşaktan kuşağa aktarılacak bu sürecin parçası oldu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim ki nefsini bildi, Rabbini bildi. Rab öğretmen demek. Öğretmen öğretmeye devam ettiği sürece neyin olması? Biz olma denilen süreçte bir şeyi bitmiş gibi görmüyoruz. Olmaya devam eden bir süreci mütemadiyen tanıklık ederek yürüyoruz.
Şüphesiz ki bütün güzellikleri yaratan ve insanı o güzelliklere yönlendiren Cenab-ı Hak'tır. Sanatkar için de en büyük eser hayırlı olandır. Bu yüzden Ademoğlu bilir ki hayır ve şer Allah'tandır. Karalardan denizlere ve arşa kadar olup bitenler yalnız onun rızasıyla vücuda gelir. Bu yolculukta tam olmak, tamama ermek ve insanı kamil olmak ancak onun lütfu ve izniyle mümkündür.
Hazreti Ali'nin güzel bir sözü var yine Yeşil Camii'de. Hayırlı iş tamam olandır diyor. Allah tamamlamayı nasip etsin diyorum.